Son durum çok kötü. En son 20 gün içerisinde iki kere zaten zam geldi bizim pompalara. Bir 41 kuruşluk bir zam, sonra en son 80 kuruşluk bir zamımız oldu. Yani 1.2 kuruşluk bir zam geldi mazota. Mazot çok pahalandı. Gelen bütün müşteriler, yani şoförler hepsi isyan içerisinde. Herkes eyvah eyvah ne olacak diye yakınıp duruyor ama bunun sonu nereye gidecek kimse bilmiyor. Daha önce şehirler arası biletler 100 milyon iken şu an köyler şehir arasındaki biletler bile 100 milyon olmuş. Bunu nasıl <laughs> millet karşılayacak kimse bilmiyor. Herkes hayret içerisinde kalmış. Bunun sonu ne olacak? Biz ne yapacağız? Kim? Bilmiyorum. Herkes bir şeyler yapıyor. Yükleyici firmalar zor durumda, çalışanlar zor durumda. Ne yapacağımızı hepimiz şaşırmış kalmışız. Ya ben daha önce bu istasyonda 5000 litre mazot satıyordum günde. 5000 litre. Şu an benim mazotumun satışı günlük 24 saat içerisinde 1500-2000 litreye düşmüş. 5000'lerde günlük 2000 litreye kadar. Yani yarının altına düşmüş. Fiyat abi çok pahalı. Şu an pompa fiyatlarımızı siz de görüyorsunuz. 15.86 olmuş. Geçen sene 7-8'lerdeydi abi. Bu sene tam onun iki katı olmuş. Tam iki kat. Bakalım nasıl olacak. Daha da bekliyoruz. Yeni yeni zamlar da gelecek. Onlar da kapıdadır, eli kulağındadır. Artık ne zaman gelir? Çünkü haftalık olmuş zamlarımız. Panolarımızı mecbur değiştirmeye vakit bulamıyoruz. Yani fiyat panolarını değiştirmeye vaktimiz yok. O kadar ki bir hızlılık var. Yani artmadı. Abi eskiden bizim benzinliğe giren araç sayısı 300-400 araç giriyordu günde. Biz burada 2-3 tane pompacı çalışıyorduk. Şimdi ben tek başıma bir pompacı olarak burada çalışıyorum. Niye? İş yok. Burada şu an buraya giren araç sayısı, bizim otomasyon takip filomuz var içeride, istiyorsanız gelin göstereyim. Bugün buraya giren arabanın sayısı 38. O kadar ki bir düşmüş işte.
Taksiciyim ben. Ne diyeyim? Valla durum böyle. Böyle giderse bizi kurtarmıyor. Yani mesela mazot pahalı, çok pahalı. Hani tabii her haftada bir yakıta zam geliyor. Yani bizi kurtaramıyor. Yani bu gidişle <laughs> bizi şey eder yani %100 fark. Yani geçen sene bu senekinden %100 fark. Durumlar olabiliyor. Yani bile gittiyse hani biz ya duracağız ya yani vatandaşa karşı karşıya. Yani vatandaş diyor niye pahalı yapıyorsunuz? Mazota karşı biz de mecburuz hani zam yapmak zorunda kalıyoruz. Bile duruyoruz yani. Vatandaşa karşı karşıya. Yani biz pahalı yaparken vatandaş diyor niye zam yapıyorsunuz? Yapmasak da biz zorunda kalıyoruz. Mecbur yani <laughs> Böyle baş başa gidiyor. Bakalım hani.
Bu bir ay içerisinde resmi olarak 1500 tane petrolcü kapatmışlar. 1500 resmi olarak. Resmi söylüyorum. Resmi olmayan zaten ne kadardır bilmiyorum. Şimdi burada hiçbir benzinlik 20 milyar ve 30 milyar arasında zarar ediyor. Bütün benzinlikler. Benim dahil. Ha bizim neyimiz var? Bizim köyümüz var, fıstıklarımız var, bizim gelirimiz var. Bunu amorti ediyoruz. Fıstık gelirimizi biz petrolün zararına veriyoruz. Şu anda ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Kestiremiyoruz. Niye kestiremiyoruz? Biz güvenmiyoruz ekonomiye. Ekonomiye Sayın Bakanımız Nebati Bey, Ekonomi Bakanı dedi ki yastık altında 600 bin ton altın var, yastık altında çıkaracağım, işte çıkardı. Elektriğe %300 zam geldi. Bu yönde yastık altındaki altınlar da hepsi elektriğe gidecek. Nasıl çıkaracağını kimse kestiremedi. Bak nasıl çıkardı. Çıkarttırdı. Yani şimdiki durumda hiç umutlu değiliz. Yıllardır diyorlar ki biz mazot bulduk, mazot bulduk, mazot bulduk. Müjde verdiler, müjde verdiler, bir şey yok. Bir litre mazot kimse çıkarmamış. Yıllardır diyorlar biz gaz çıkarmışız, gaz çıkarmışız. Hadi müjde verdiler. Şimdiye kadar Allah rızası için bir litre, 1 kilogram buldular mı? Gaz çıkarmışlar mı? Yok böyle bir şey. Bence durum çok kötüdür. Bana göre çok kötüdür. Bizim karımız 20 yıl evvel 1 litre mazot 600 lira iken karımız %16 idi. Bugün mazot 16'ya çıkmış, karımız %6'dır. Düşünün ne kadar geriye gelmişiz. Bu nedenle durum çok kötü görüyorum. Ben şahsen, benim işim kimseyle yoktur. Ben devlet iyi olmasını istiyorum. Kötü olduğu zaman da kötü diyoruz. Yapacak bir şey yok. Herkes zarar edince ne olacak? Hani diyorlar biz Çin modeli. Çin modeli nedir? Çin modeli %80 devlet karşılıyor. Bizimkiler ne yapıyorlar? Sağlık parayladır, yol parayladır, köprü parayladır. Her şey parayladır. Konut parayladır, kiralık parayladır.
Öyle bir şey yoktur. Model falan yoktur. Türkiye kesinlikle geri gidiyor. Kesinlikle geliri yoktur. Türkiye'nin yıllık geliri 3 milyon dolardır. Bir seferde 128 milyon dolar kaybolurken bu Türkiye'nin geliri 9 yılı tekabül eder. 9 yılda hiç gideri olmasa geliri 128 milyon dolar ancak toparlayabilir. Yok kalmadı. Millete de para kalmadı. Türkiye'de 5 tane müteahhit dönüyor yani. 5 müteahhitin üzerinde dönüyor. Müteahhitleri bıraksınlar. Sermayeyi bıraksınlar. Müteahhitlerle iş olmaz. Türkiye ile iş olur. Türkiye güçlü olacak. Müteahhite güvenerek iş yaptıkları zaman biz bu hale geleceğiz. Onun için ben inşallah düzelir diyorum. İnşallah biz eski 20 yıl evveline döneceğiz. İnşallah 5 yıl, 10 yıl Sayın Recep Tayyip Erdoğan bizim Cumhurbaşkanımız çok güzel çalıştı.